Yeni dünya hayırlı olsun denmiş. Yeni dünya, yeni dirilik ve bizler bu yeni dirilikte temiz bir zamanı kayıtlayabildik. İsrafil'in gözü, özü sözü insan soyunun ilmiydi ve o ilimle İsrafil kendini tohumladı. Yoğun ilim yapıldı yine bugün burada. Hepiniz çok çok güçlendiniz. Ör, örs dediğimiz güç insan soyunun kürsi kapısındaki güçtü ve biz bugün o gücü hak ettik. Her insan <clears throat> kendini hasata kodlar ama insan kendi olmadıkça hakiki olamaz. Bundan sonraki dönemde artık insan insana değil, insan yarına varacak. İnsan insana değil, herkes yarına varacak. Ha diyeceksiniz ki önemli olan insanın kendine varışıdır. Kendi insanlığı yarınlara ulaşmıştır canlar. Hepinizin, hepimizin yeni zamanlarda yarınlarımız oluştu. Bu çok önemlidir. Ve bundan sonraki süreçte hepimiz kendi yüreklerimizle yaşamı hak ederek yer görevlileri olup gök sözcülüğü yapabiliriz. Diyeceksiniz ki gök sözcülüğü nasıl olacak? Kini aşan, yolu açan hepimiz o göklerin sistemleriyle birlikte çalışıyoruz canlar. Dünya ötelerindeki yoğunluklarımız bizi bizden bize tanıtır. Oralarda da hakiki levhi kayıtlarımız var. Biz her anda var olan ve hakim olan insan soyuyuz. Bu kesindir. Başka ülke mi, başka yaşam mı? Her an, her an ve ulu bir dünyanın yoğunluğunda, haliki hak olanda, hasat olanda insan sistemleşir. Öylesi bir sistemleşmedir ki bu, ben diri bir gök olurum ya da din ilminden öte ilim olurum, Hakka varanda Tanrı olurum. Hepimizde bu nitelik, bu özellik var. Tanrılık nedir diye sorarsanız, yaşamaktır. Yaşam sayfalamaktır, yaratmaktır. Yedinci dünyanın gözünden gök sözü olup yarınlanmaktır ve hepimizde bu nitelik mevcuttur.
Yere insan, göğe insan denir. Ama insan sistemdir aynı zamanda. Kimle kim dillenir, kimle kim dinlenir. Hepsi tekte dillenir, dinlenir ve bir tek olarak çalışma yapılır. Ben ve ben ve ben ve ben. Her ben o temiz beden. O temiz beden tüm yaşam. Aha bu. Yaşam ne diye soran insan diye cevap alır. Yaşam insan. Diyebilir misiniz ki taş ölüdür, taş diridir canlar? Ya da yürek kök göklerin gücünden farklı bir sayfadadır. Yürek hak kelamdadır ama her andadır. Yani tüm sayfalardadır. Dediler ki dünya nefes olup harik olur. Nefes insan sırrıdır. O sırrı bilen kendini dinler ve der ki ben bütüne hizmetçiyim. Aynı dünyanın aşıran ya da aşırtan yolcuları olur. Aşar aşırtır. Nedir aşılan? Aşanın aşıldığı yerde aşıran aşılandır. Aha bu. Daha ne diyor ki?
Tekerle.
<laughs> İşte tekerleme.
Tekerledi.